Başladı mı yayın? Başlamış gibi görmedim ama. Evet, başlamış olabilir. Ses kontrol yapalım. Başlamış. Vay, hızlı başladı ha. Twitter'a bir bakmam lazım. Şunu alalım, şöyle koyalım. Evet, iyi akşamlar herkese. Evet, Twitter'da da başlamış görüyorum. Seste bir sıkıntı var mı? Tamam. Bunda sıkıntı yok. O zaman bir ekran paylaşalım. Evet, ekran gelmiş olmalı. Evet, şöyle gösterelim. Evet, hepinize iyi akşamlar. Instagram'daki dostlara da selam. YouTube ve bir dakika. Evet, YouTube ve Twitter'daki arkadaşlara da selamlar. Eyvallah İsmail abi. Evet, Sevil Hanım, Ali Cemil Bayram, bu tarafta da İbrahim, Hasan, Ayça, Fatih, öyle görüyorum. Alaaddin. Evet, hepinize iyi akşamlar. Sağ olun sizlere de. Evet, şöyle bir bugün için kısa bir yayın yapalım. Şimdi biliyorsunuz Cuma günü aslında pek hoş olmayan bir kapanış aldık. Bu kapanışı da bakın burada görüyorsunuz çok net. Ekranı gösteriyorum. Burada 9400'ün tekrar kırıldığını gördük. Yani bizim mihenk taşı değil mi? Neydi? Kırılmamalıydı. Yine kırıldı. Ve burası ciddi anlamda bakın kırıldığında hemen gidebileceği yer zaten çok net bir şekilde Efe Trend bize gösteriyor. Nedir? Doğru 9200'e doğru gidiyor. Değil mi? 9200 duramazsa da artık orada bakın 9100'deki bizim ne vardı burada? Bir tane daha mihenk taşımız vardı. Oraya doğru gitmeye yeltenir. Onu söyleyelim. Şimdi yarınki açılış bence önemli. Bu hafta çok kritik bir şey yok veri anlamında. Trump'ın yine deli deli şeyleri var işte, hareketleri. Bunları işte videoyu da attım bir saat önce hem YouTube'a hem Instagram'a. Şimdi burada biraz Kritik bir hafta olacak. Aynı zamanda bakın, aynı zamanda arkadaşlar ay kapanışı olacak. Bakın ay kapanışında bizim mum yeşildi ama bayağı güzel bir mumdu. Yarısından fazlası gitti. Öyle bir sıkıntısı oldu. Yani dolayısıyla burada hala olumsuzluk devam ediyor ve şeyde de yıl olarak baktığımızda da bir kırmızı mumu görüyoruz uzunca bir süreden sonra. Onu da söyleyelim. Dolayısıyla burada bir hareket edeceksek biz mutlaka bizim bu hafta artık 9400'ün üzerine çıkıp bir daha gelmemek üzere buraya gitmemiz lazım. Yoksa burada aşağısı biraz sıkıntılı yerler arkadaşlar. Aşağı taraf biraz sıkıntılı. Özellikle 9100'ün kırılımı, 9000'in altına tekrar inmesi 8800 kesin, 8600'e kadar da bizi götürme potansiyeline sahip. Bakın buralarda bizim mihenk taşlarımız hala var. Onun için şu bandın umarım burada güzel bir şekilde çalışıp 9100'ün altına sarkmamasını umut ediyorum. Hatta hiç burayı denememeyi umut ediyorum. Yarın sabah yani normal böyle gap'li falan açmadan normal bir açılışla sonrasında alımlarla 9400'ün üzerine geçip 9600, 9800 ve bu haftayı da 9800'ün üzerinde kapatarak tamamen olayı bertaraf etmek en büyük amacımız diyelim. Umarım öyle olur. Evet. Ve gram altın tarafı 4200, bunu söylemiştik. 4200 üzerinde yeni hareketler gelecek. Ve Aselsan'daki şu düzeltme hareketi hala devam ediyor. Tabii bir düşüş trendi oluştu burada. Ama hala dediğim gibi 134 kırılmadığı sürece bir sorun gözükmüyor. Tüpraş'ta da işte 131'i geçmeye çalışıyor. Bugün Ağır abilerin haftalık durumlarını attım. Endeksle birlikte Bitcoin'i de koydum. Görmüşsünüzdür Twitter'da. O rakamlara dikkat edin. Büyük resimde o rakamlar çok değerli. Ve şişede de aynı şekilde bakın 36 geçirim ve ardından 38. Türk Hava Yolları'nda da bakın ikinci bir dip oluştu burada. Artık burada tekrar 285 ve 300, ancak 300'ün üzerinde toparlayabilecek. Umarım hızlıca o da toparlar diyelim. 23 kırılmamalı Ereğli tarafında 23, sonrasında 25 ve 27'den sonra bir şovun geleceğini hep söyledik. Bitcoin tarafında da normal bir düzeltme yapıyor ama burada bir kırılım olursa özellikle 104 tarafı onu 101'e kadar getirir. 100 binin altında ben tamamen olumsuz olurum biliyorsunuz. Yeni bir rekor kırdı ama 100 binin altı olumsuzluğa sevk eder. Onu göreceğiz. Onu bu hafta göreceğiz. Ama çok ciddi bir sıkıntı Bitcoin için yok. Şimdi düşenlerden Cemaş evet çok deli gitmişti. Deli şekilde geldi. 8 kırılmamalı. Obams artık O sert hareketten sonra düşüş hareketini başlattı. Derheli'yi burada çok anlattım size. Üzerinde durmayacağım artık. 106 işte öldü. Dedim ya 100'ün altına umarım inmez. İşte inince de öldü artık kağıt. Bigen'de de çok sert gidişten sonra çok sert dönüş oldu. Edip'te de bu sert hareketin, değil mi? Bak iki tane çarpı attık burada. O çarpıdan sonra bakın 5 tane ardı ardına kırmızı mum geldi. Kağıt 50 liradan birden 35 liraya geldi. Artık Edip'te de umarım 30 kırılmaz. Fener tarafında da bu arada Fener şampiyon oldu değil mi? Tebrik ederiz. Tabii ülkemiz için güzel bir kupa. Bence futbol kulübünü kapatsın Ali Başkan, direkt basketle devam. <laughs> Ali Başkan'ın yüzü güldü en sonunda. Bak adam sizi şampiyon etti. Sevmiyorsunuz Ali Koç'u ya. Niye sevmiyorsunuz siz Ali Koç'u? Allah Allah, biz seviyoruz. Evet, 50 kırılmamalı Fener tarafında. İsvaç'ta düzeltme başlamış. 100'ün altına inmemeli. Entra'da dikkat, 9.5'tan sonra sert satış gelir. Kırılmamalı. Enerya 5 üstü olumlu hala. Turex tarafı bakın o şunu benim için önemli değil biliyorsunuz bu tavan hareketi. Bu da önemli değil. Çünkü bu kağıdın biraz durulması lazım artık. 20 lira umarım kırılmaz. DAK HL tarafında da 90 kırılmamalı. Alcar tamamen olumsuz 1000 altında. Avhol'e dikkat, 44 kırılmamalı. DAP 9 üstü şu anda olumlu. Umarım 9 kırılmaz. Mob TL bir düzeltme yapıyor sadece. 7 üstü olumluyum. Oyayo bir sıkıntı yok. 26 üstü olumluyum. DSPC 50 üstü olumluyum ama 50 kırılmamalı. Sert verirler o zaman. Bas gaza, evet gaza bastı. 34 üstü şu anda hala olumlu. Ve şeker yatırım, bunu artık çok bakmıyoruz biliyorsunuz. Bunun biraz 12'lerin üstünde durması lazım. Kardemir Ağ'da tamamen olumsuza döndü artık. Çünkü gördüğünüz gibi Cuma günü burada 36 kırıldı ve düşüş trendi başladı değerli dostlar. Umarım hızlıca bu kağıtlar toparlar diyelim. Evet. Kimler geldi? Osman, Şenol, Bahadır, Yusuf. Selamlar hepinize. Evet. Şöyle bir hızlıca bakalım. Fazla bakamayacağım bugün. Zaten bakmaya da gerek yok bence. Yarın bakarız. Bakabildiklerimize. Şöyle bir Cante ile başlayalım. Yok canım, tebrik ettik Fener'i ya. Fener'i tebrik ettik Şenol Hocam, lütfen yani her zaman. Bak öyle şeylerde şeyimiz olmaz. Yani Avrupa sıkıntı yok. Avrupa'da şey yaparsın. Tebrik de ederiz, takdir de ederiz. Sıkıntı yok. Ama yani bir ilk değil ya. Yani ikinci kez aldınız. Efes ikinci kez aldı falan. Yani çok anlamlı gelmiyor bana açıkçası basketteki başarılar.
Evet. Ha, ben Galatasaray'ı tamam, biz de aldık falan filan ama yani çok bir anlamı yok. Getirisi de yok çünkü. Evet. Ama yine de güzel. Bir de Tektu gördüm orada. Şimdi gördüm. Tektu'yla Durdu gördüm bir de son anda. Ona bakalım. Evet. Şunlara bir bakarak başlayalım arkadaşlar. Cante tarafı güzel. Bak Cante'de biliyorsunuz burada şöyle bir şey çizmiştim, hatırlıyor musunuz? Bak burada 1.35. Hani alacaksanız uzun vade buralardan alın demiştik. Bakın 1.30'lardan ta 1.80'lere kadar gitti. Yine toparladı. Yine gidiyor. Bakalım ama 2 liranın üzerinde daha da güçlenecek. Asıl hikaye 2 liradan sonra. Umarım güzel olur. Alkılıç 48 üstü güzel gözüküyor. Bir sıkıntı yok. Hatta 47 kırılmadığı sürece. Ulufa hareket etmeye çalışıyor ama 16'dan sonra hareket edecek. 16'dan sonra tamamen olumluya döner. İsmen mesela çok geri gelmiş. Yani 55 liradan geliyor. Bu da İsmen de iyi bir kağıttır biliyorsunuz. Yani burada 34 artık kırılmamalı. Tekrar yeni bir hareket 40 liradan sonra olacak. Aksen'de evet bir trend oluşturdu ama gidemiyor bir türlü. Çünkü 35 bir geçilmeli. 35'ten sonra. Tektu güzel duruyor. Bakın 5 üstü tamamen olumlu. 5.30 kırılmadığı sürece sorun yok. Güzel, şu anda bir sıkıntısı yok. Durdo dipten kalkmaya çalışıyor ama 3.5 geçilmeden Durdo'da yeni bir hareket olmaz arkadaşlar. Evet. Instagram'dan alayım birkaç tane hisse. Ondan sonra bir Twitter bakayım. Sonra YouTube'a ikinci tur yapayım. Sonrasında kapatalım. Gülermak aldım. Gündoğdu Gıda. Aldım Gündoğdu Gıda'yı. Durukan aldım. Turkcell aldım onu da. Elit Tat Gıda. Ülker. İki tane daha alacağım. Reader'a niye bakıyor? Devamlı Reader. Tat Gıda'yı aldım. Enka'yı aldım. Bir tane daha alayım. Kızılbük. Tamamdır. Kızılbük. Hadi Naten'i de alıp bırakalım. Evet. Gülermak tarafında, evet Gülermak tekrardan 145 kırılınca aşağı yönlü hareket başlamış. 150'nin üstünde olumluyum arkadaşlar. Şu an düşüş trendinde. Gündoğdu Gıda 58 üstü tamamen olumluya dönmüş. Bakın hedef, ilk hedef 64 liralara kadar hedef var. Umarım gidebilir. 60'tan ret yemezse önü açık olur diye düşünüyorum. Durukan burada 16.5 geçilmeden toparlama yok. 18'den sonra hareket başlayacak. Durukan daha hala duruluyor yani. Burada duruyor. Biraz sıkıntılı. Turkcell tarafında ısrarla yüzü deniyor, geçemiyor. 100'den sonra Kıbrıs tamamen olumlu olacak. Kıbrıs nereden geldi?
Turkcell 100'den sonra tamamen olumlu olacak arkadaşlar. Elit tarafı dikkat. Burada 38 kırıldı. Tamamen olumsuz. Burada bir verirlerse arkadaşlar önce 36 duramazsa 34'e kadar gelir. Elit'in burada mutlaka 38 ve 40'ın üstüne atması lazım. Tat Gıda toparlıyor. 12 üstünde durmaya devam etmeli. Geri gelmemeli. Ülker 110 yine 110'a geldi. Buralar bakın 116 tamamen bedava oluyor biliyorsunuz. Yani 120'den sonra tekrardan trende girecek. 115-118 ilk hedefleri. Reeder 12'nin altında yine maalesef 12'nin üzerinde duramıyor. Hala sürünüyor. Enka tarafı da dikkat. Burada Enka tarafı eğer ki 60 lira kırılırsa burada sert verirler Enka'yı. Daha sert bir hareket olur. Ama 67 ve 70'ten sonra toparlar. Kızılbük onu da çarpı atmıştık biliyorsunuz. Bir toparlar gibi oldu şimdi. Ben 10 lira üstünde şu anda olumluyum. Ama asıl hareket artık bundan sonra nerede başlayacak? 12'den sonra. 12 geçilmeden hareket gelmez. Naten'de şu kolay karşılanacak bir hareket değil, öyle söyleyeyim. Ama şu anda 48 üstü olumlu ama 50 girmeden ve 50'nin üzerinde durmadan Naten'de olumlu bir şey söylemek maalesef mümkün değil arkadaşlar. Umarım hızlı bir şekilde o da toparlar diyelim. Evet. Şey nerede? Allah. Ha, Twitter'a gidemedim. Ülker baktık. Özsup, Tezol, Bobet bakalım. İpek, Pekart, Y yapı. Tamam, Twitter'ı bitirdik. Özsup tarafı güzel. 24 üstü Özsup güzel. Önü de açık gözüküyor. Yeter ki 24 kırılmasın. Tezol evet burada bir geri gelmiş bakın. Burada 17 kırılmamalı. Kırılmazsa tekrar buradan destek alabilir ama kırılırsa da tekrardan 16'ya doğru gelebilir. Dikkat. Bobet tarafı hala gidiyor ama 28'in altında durmayın. 30 lirayı pek geçebilecek gibi gözükmüyor. 30'dan red yerse orada salmaya başlar. İpek'e ben İpek'e de 60 üstü olumluyum. 65'ten sonra tekrardan güçlenip 67'den sonra 74 hedefine doğru gidecektir diye düşünüyorum.
Pekart güzel, 70 lira üstü güzel. Ama 75 geçilirse asıl burada hareketler başlar diye düşünüyorum. Y yapı güzel şu anda. Ama 1.5'un üstüne atması lazım. 1.5'tan sonra hedef 1.62, ardından bakın 1.75, sonra da 1.90'lar, 2 liradan sonra tamamen düzelmiş olur. Umarım hızlı da düzelir diyelim. Evet. Beriyat, Arçelik, birer tane, birer tane. Oo, Semavi hocam bir sürü yazmışsın oraya. Öyle hepsine bakamayız. Mümkünatı yok onun. Tamam, şu Teknosa'ya bakalım. Arçelik, Beriyat'a bakalım. Arçelik, Beriyat. Bir de tamam, Kimmer'e bakalım. Bir de A1'e bakacağız. Tamam, bunlarla bitiriyoruz. Teknosa tarafı, evet, Teknosa tekrar burada kırıldı. Bakın 22 de kırıldı. Aşağıya doğru geliyor. Kağıt bayağı bir boşta geliyor yani. Hani bayır aşağı geliyor derler ya, öyle geliyor. Bilmiyorum nerede duracak ama umarım 20 liralarda falan durur artık. Hatta 20 lirayı görmeden 21 lirada falan durur. Buradan tepki alması lazım. 24 lira geçilmeden artık kendine gelmez. Bir de ciddi bir satış var şu anda. Nedenini bilmiyorum. Başka bir sıkıntısı var bunun ama bayağı bir sıkıntılı bir şekilde aşağı doğru geliyor. Umarım toparlar. Burada 7 lira kırılmamalı. Global Yatırım Holding'de 7 lira kırılırsa sıkıntı olur. Yeni hareket 7,5, ardından 8 lira geçildikten sonra tamamen trende girecek. Arçelik'te de evet, bakın burada 110 kırılırsa Arçelik'te burada bedavaya döner. Onu söyleyeyim. Kağıt birden 100 liraya doğru gelebilir. Zaten 100 liranın altı ben beklemem de. Ama buralar tepki bölgeleri, umarım tepki verebilir yani. Buradan tepki vermesi lazım. BR yattı öyle. 2000'in altında tamamen olumsuzum. Şu an buradan hemen tepki verip 2000'in üstüne çıkmalı. Yoksa ilk hedefte 1850, duramazsa 1750'lere kadar geri düşüş var. Kimmer'e ön açık 12,5 üstü tamamen olumlu. 12 kırılmadığı sürece sorun yok. Gayet güzel. A1 yen henüz 30 lirayı geçmediği için olumlu değilim. 30 liradan sonra Kağıt düşüşü durduracak. 32'den sonra trende girecek. Umarım hızlıca yapar o hareketi. Ve en çok artanlara bakalım. Safkar güzel bir hareket. Evet, 110 devam ederse bir hareket daha gelecek gibi 125'e doğru. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? 110 üstü olumlu şu an. Sun TK çok güzel bir hareket. Bakın şu kırılım 42 kırılımı. Kağıdı tavana da götürmüş. Önü tamamen açık. 45 üstü tamamen olumluyum. İşte madencilik. Evet, burada geçen gün konuşmuştuk, hatırlayın. Burası geçilirse 317 tekrardan trende girer demiştik. Tekrardan trende girdi. 330 ve önü açık. Muhtemelen 350'ye doğru gidiyor kağıt. Bakalım ondan sonra bir daha bir düzeltme yapacak. Burce güzel. Bir sıkıntısı yok maşallah diyelim. Dirit güzel gidiyor ama işte ben böyle gidenleri sevmiyorum biliyorsunuz. 25 üstü olumluyum. LRS Holding sert gidiyor, dikkat edin ama 4,5 üstü olumluyum. Senkron, o güzel bir kalkış Senkron'dan. Evet, Senkron 175 üstü tamamen olumlu. Aha, Katmer tavan olmuş. Bizden paraları alıp alıp gidiyor. Ama neyse geri gelir. 2 lira geçmeden Katmer'den hiçbir şey olmaz arkadaşlar. ADS çok deli gidiyor bu arada. Müthiş bir şey. Buralarda artık bir düzeltme yapması gerekiyor. Müthiş gitti gerçekten de. Artık 3,5 üstü tamamen olumlu. Ditaş çok güzel bir kalkış yapmış. 17 üstü olumluyum. Balsu, bu da güzel bir hareket olmuş. Burada 24 üstü tamamen olumluyum. Ege Gübre dikkat. Güzel bir trend yakalamış. 76'nı üstüne atmış. Hedef şu an 80 ve 82 gayet güzel gözüküyor. Sekur tarafı henüz değil. Henüz değil. Mutlaka Sekur 17'nin üstüne atmalı. Pagyo güzel. Pagyo'yu beğendim. 74 üstü olumluyum. Akfiş dipten kalkmaya çalışıyor. Bakın Akfiş 20 üstü olumluyum. Yayla gayet güzel. Yayla enerji gayet güzel olmuş. Tepeye doğru bir gitmeye çalışacak bakalım. 25 üstü olumluyum. Burva'da da 105 üstü olumluyum. Ama 120 geçildikten sonra kağıt kendini toplayacak, güçlenecek öyle diyelim. Ak Yatırım Holding 3,5 ardından 3,60 geçilmeli ki kağıt 4 liraya doğru gitsin. Artık 4 liradan sonra tamamen toparlamış olacak. Henüz erken. Ve Y yapı, demin baktık buna. Evet, 1,5'un üstüne atmalı demiştik. Özyaşar, buna da baktık sanki. 26 üstü şu an olumlu. 28 sonra da 30. 30'dan sonra asıl hareketler Özyaşar'da da gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet.
Vedat Hoca yetişti ve ulaş dedi. Evet, ulaştırmadan geldik. Evet, ulaş tarafı daha önce de konuşmuştuk. Burada 30 kırılınca böyle oldu. Artık burada 25 üstünü atmadan toparlamaz. 26.5'tan sonra trend oluşacak. Tekrar 28-30 hareketi yapacak. 30'dan sonra güzel burası. Umarım hızlıca hareket olur. Şu iki kağıdı ben de merak ettim. Bir bakayım ona. VBTYZ yok bugün. İyi takıyor. Ha. Şu ikisini bir merak ettim. Bir bakalım. Onları yeni baktık. Onlara bakmayacağım. VBTYZ. Evet. VBTYZ 20'den sonra ancak olumluya döner. 19 kırılmamalı. Yiğit'te de bak, Yiğit'te de aynı şey. Diplere doğru geliyor. 24 kırılmamalı. Mutlaka 27'den sonra hareket edecek kağıt. Çok diplerde değil mi? İkisi de. Umarım hareket olur yani. Evet. Bu Reader de dipteydi değil mi? Buna da bakmıştık. Evet. Bunlar hep dipte olanlar. Umarım kalkar. Yani kağıtlar da bakın dibe geldi. Buranın daha dibi artık daha sert satışlar olur. Buradan mutlaka tepki vermeliyiz. Başta söylediğim gibi. Umarım o tepkiyi de hızlı bir şekilde verebiliriz değerli dostlar. Yoksa iş biraz yaş, öyle söyleyeyim. Yani o satış pek hoş olmadı bizim için. Cuma günkü satış. Aslında çok ciddi bir şey yok yurt dışında. Sadece işte Trump'ın biraz Avrupa Birliği ile ilgili şeyleri var, durumları. Umarım hızlıca onlar da toparlanır ama önemli olan bizim toparlamamız. Umarım hızlıca toparlanırız ve bu haftayı mutlaka ve mutlaka 3400 9400 üzerinde değil 9600 üstünde kapatmalıyız arkadaşlar. Mutlaka. 9400 falan yeterli değil. 9400 üzerinde zaten hemen atmalıyız ve orada düşüşü kesmeliyiz. Düşüş şu an yeni bir düşüş hareketi başladı. Onu engellemenin yegane yolu yarın hemen 9400 üzerine atıp orada kalmak. Düşüş durur ancak 9600'den sonra toparlarız. 9800'den sonra tamamen düşüş bertaraf etmiş oluruz. Toparlanmaya başlarız artık orada. 10.000'den sonra güçlenip 10.205'ten sonra tekrar trende girmiş oluruz inşallah. Yarın görüşmek üzere. Hepinize iyi geceler. Çok sağ olun. Evet. Sağ olun. Instagram'ı kapatalım. Evet, burada da evet, YouTube ve Twitter'daki dostlara selamlar.